Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle çilek marmelatı yapıyoruz. Evet, muhteşem rengiyle, o kokusuyla e, tüm kış tüketebileceğiniz güzel bir e, marmelat tarifi olacak. E, tam ölçüdür, asla şaşmaz. Tüm püf noktalarına uyduğunuz takdirde harika e, sonuçlar elde edeceksiniz. E, bunun garantisini veriyorum. Şimdi lafı fazla uzatmayalım ve hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle birebir ölçü kullanıyoruz. Yani bir kilo yapacaksak çileğimizi bir kilo da şeker kullanacağız. Çileklerimizi robottan geçiriyoruz. Çok fazla geçirmeyelim. Birazcık dişe gelsin, iri e, kalsın. E, tamamıyla çok e, püre haline getirmeyelim. E, blenderla yapmak isteyenleriniz olacaktır ama tercihim değil. Çok fazla tercih etmiyorum çünkü çok fazla püre haline getiriyor. Biraz diş diş olması için robottan geçirmek daha e, iyi olacaktır. Orta ateşte ara sıra karıştırarak e, kaynatmaya başlıyoruz. E, köpüklenmeler olacaktır. O köpüklenmeleri engellemek için de e, şöyle bir çay kaşığı kadar e, tereyağı ya da margarin, hangisini kullanmak isterseniz eklediğinizde köpüklenmelerinde e, sonlandığını göreceksiniz. Sizlerle birlikte ben de aynı şeyi paylaşacağım. Gördüğünüz gibi köpüklenmeler başladı kaynamaya başladığında. Bunu engellememiz gerekiyor çünkü daha sonra eğer köpükle birlikte e, kaynatmaya devam edersek e, reçelimizi saklarken ekşimeler e, olacaktır. O nedenle köpüklenmeye başladıktan sonra tereyağı ya da margarin hangisini kullanıyorsanız bir kiloya, bir kiloya, iki kiloya kadar bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş, gördüğünüz gibi yavaş yavaş köpüklenmeler de azalmaya başladı. Orta ateşte kaynatmaya devam ediyoruz. Reçelimizin kıvamının olduğunu nasıl anlarız? Şöyle ben genelde bir çay tabağına alıp soğutuyorum dolapta. Daha sonra kıvamını kontrol ediyorum. Eğer istediğim kıvama ulaşmışsa e, hemen limonunu sıkıp beş dakika, çok fazla değil, son olarak beş dakika daha kaynatıp kapatıyorum. Dediğim gibi kıvamını Çay tabağına bir parça alarak en güzel, en e, net e, ölçüsü bu bence. Tabii e, orta ateşte pişirdiğiniz zaman e, kiloya da bağlı olarak söylüyorum. Daha çok kilolu, kilosu arttıkça tabii pişme oranında, pişme süresi de artacaktır. E, yirmi beş dakika kadar orta ateşte e, kaynatıyorum. Daha sonra kıvamına bakıp ona göre e, yolumu e, alıyorum. Gördüğünüz gibi köpüklenmeler de hiç kalmadı denilecek kadar az. Zaman geçtikçe köpüklenmeler tamamen gidecektir. Bir çay tabağına az bir miktar alıp hemen dolaba soğutmaya götürüyorum. Şöyle kaşıkla kontrol ediyorum soğuduktan sonra. Bence tam istediğim gibi bir kıvam aldı. Hemen limonunu da ekleyip, limonunu ekledikten sonra şöyle ne kadar limon ekliyoruz? Birkaç damla limon ekliyoruz. Yani e, birkaç damla dediğimiz yarım limon suyu olur e, bir kiloya. Daha, e, limonunu ekledikten sonra fazla kaynatmıyoruz ki kararmasın. Ekşiyi eklediğimiz andan itibaren kararma oranı e, olacağı için, çok olacağı için e, kararma olasılığı. O yüzden çok fazla kaynatmıyoruz. beş dakika daha kaynatıp kapatıyoruz. Daha sonra ilk sıcaklığı geçtikten sonra kavanozlayabiliriz. Evet, sonucumuz bu. Muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin. Özellikle çocuklar çok seviyor. Tüm kış tüketebileceğiniz güzel bir çilek marmelatı oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için yorum kısmına bir emoji, bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Video ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle yanıtlamaya çalışırım. Malzeme listesi açıklama kısmında olacak. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.